Hak edişimde 100 lira şoförüm veriyorum. 30 lira günlük SSK'sını yatırıyorum. 80 lira da mazot. Her serviste ben 80 lira zarar ediyorum. 30 tane servisim var.
Her serviste.
Her serviste 80 lira. 30 tane de günlük 2,5 milyar zarardayım.
Evet.
Bunu CİMER'in de yazdım, Cumhurbaşkanı'nın da yazdım. Bir tek milletvekilimiz sağ olsun dile getirdi. Ama bizi aynı mazot desteği devlet tarımsala verdiği gibi araç başı beni 1300 lira bir depo mazot yapmayan teşvik destek verildi 6 ayın sonunda.
Evet.
Şimdi SSK giderlerimiz var.
Evet.
Ben ihale alıverdiğim arkadaşımın arabası arıza yaptı. Onu 7,5'tu servisimi verdim. Yangın tüpü yok diye jandarma trafik ceza yazdı. Bu cezadan ben 21 milyar 300 milyon lira SSK'dan ceza geliyor. Şimdi ben bu adamın mağduriyetini gidermem mi lazım? 7,5'ta sözleşme yapıp SSK girişim yapmam lazım.
Bir taraftan zam, bir taraftan ceza.
Evet. Ceza.
Tam
Evet.
Ben şunu koleksiyonum var.
2018'den ceza.
Şu araçta okul taşıt dur levhası yok. Misal. Şu araç vizeye girdiğinde okul taşıt dur levhası normalinde TÜVTÜRK'ü gidiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yok diye söktür diyorlar. Oradan çıktığımı da yapmam lazım. Geçmiyor, eksiği var. Jandarma trafik durduruyor, okul taşıt dur levhası. Ben bunu avukatı versem kazanırım. 427 lira ceza.
Evet.
Koleksiyonum vardı galeride, dükkanımda.
Evet.
Getirmeyi unuttum. Kusura bakmayın. Bunun gibi şu güne kadar 20 senede 500 milyar bugünün parası ceza ödedim. Yani hakkından gelemez bir şeylerimiz var.
Evet. Evet.
Dün emniyet müdürü arkadaşlarımız 3 koltuklu sansörlü kemer istedi.
Evet.
Ben sezon başı yoktu bu. Şimdi zaten bir hesapladım. Bugün 20 bin liralık 3 nokta kemerli araç almam lazım veya koltuk kemer almam lazım.
Evet. Kemer
O da 20 bin lira tutuyor. Şu anda bir tane araba var. Sarıgöl merkez olarak 80 ihalede bir tane arabamız var kemer olarak.
Evet.
3 noktalı kemer.
Diğerlerinde yok.
Diğerlerinde 2 noktalı kemer var.
Diğerleri de yok. Tamam yaptıralım ama para
Vizeden
Yaptıralım ama
kazansın.
geçiyor.
para kazansın.
20 kazansam ben sıfır alırım zaten.
Evet.
Evet, tabii.
138 lirada ben her gün zarar ediyorum. Yani içinden bir çıkılmaz haldeyiz.
Yani şu
Türkiye genelinde bütün servis şoförlerinin şikayeti aynı.
Bende 25 tane SSK'lım var.
Evet, diyor ki ihaleye girdik, aldık ama mazot belli bir fiyatı vardı. Şimdi mazot oldu 23 lira, 24 lira. Aldığımız fiyat aynı fiyat. Dolayısıyla bununla geçinemiyoruz, yapamıyoruz.
İçinden çıkamaz haldeyiz. Yani tıkandık.
Zarar ediyoruz. Siz de diyorsunuz zaten zarar ediyoruz diye.
Her servisten zarar
ya şimdi artık
Bakın televizyonlar burada, siz söylediniz. İnşallah bunları sadece biz değil, biz zaten biliyoruz. İnşallah iktidar sahipleri de duyarlar. Sizin bu sesinize, sizin bu talebinize, sizin bu beklentinize cevap verirler. Yani bu ülkede bir insan arabasını almışsa, devletin ihalesine girmişse ve ihaleyi kazanmışsa bunun zarar etmemesi lazım. Sizin zarar etmeniz Türkiye'nin zarar etmesi demektir.
Mutlak.
Sonuçta siz zarar ederseniz ne arabanızı yenilersiniz, ne tekerini, ne bakımını, ne temizliğini, bunu da yapamazsınız yeteri kadar.
Lafınızı bölüyorum başkanım.
Evet.
Ben Afyon'da kaza oldu. Adam kapısını bağlamış. Şimdi herkes şoförü yüklendi. Kardeşim biz hak edişten 3-4 ay parayı alamıyoruz. Mazot ben çoluğumu çocuğumu okul harçlığından evla mazot düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ben akşam alacağım mazot düşünüyorum. O adam hiçbiri demiyor ki şoför kardeşim bu adam parayı alamamış, hak edişini alamamış.
Evet.
Parası yok, onun için kapıyı yaptıramamış yok. Hep şoför suçlu. Tabii yani bakımı yaptırmak zorundayız ama kazandığımız paralar
Evet.
Orada bir mazot bardağı verir misin abi?
benim şu gün vergi dairesi borcum sıfır.
Sıfır.
Geçen ay ödemişim 27 bin lira devletin vergi.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim.
Ödemek zorundayım.
Daha önce 7 liraya dolan 1 litre mazot şu anda şu 25 milyon.
25.
Yani biz bununla toplasanız 1 kilometre gidiyoruz sadece. 2 kilometre yapamıyoruz yani.
Evet. Evet.
Yani biz bu işin içinden nasıl çıkacağız başkanım? Bizden kontak kapatmamak için. Ya bir de kontağı kapatsak 5 yıl ihaleye giremiyoruz. Teminatımız ölüyor.
Evet. Evet.
Bir sürü yaptırımlar var ya.
Evet.
Bunlara sizlerden, büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımızdan bir şeylerden cimer mimer yazıyor ama iktisadi yok.
Duyuyorlar.
Şimdi ben
Bunlar duyacaklar.
Ya bunları dile
İnşallah.
başkanım 20
Bunları
getirirsek
yıldır bu mesleği yapıyorum.
duyacaklar. Evet. Evet.
Bu masada oturan OKM Başkanımız, Ulaştırma Bakanımız.
Evet.
Ben S plakası, güzergah plakası, J plakası aldım. D2 belgem kendimde.
Evet.
500 milyar yatırım yapmışım. D4 belgem 5 milyar lira. Ben bu işi hepsini yapıyordum.
Evet.
Yenice kenti işi götürüyordum. Bugün J plakası aldım. Yenice'ye gidersem oru durduruyor, ceza yazıyor. D2 ile burada zabıta, jandarma trafik arkadaşlar bildirimimizi yaptığımız halde bu işi yapamazsın. Burada ceza yiyoruz. Yani bu Ulaştırma Bakanlığı'nın bizden yani masadaki arkadaşlardan rica ediyorum. Yani bizim Şoförler Odası Federasyonumuz Başkanımız Ankara'daki bunları dile getirip veya bir bilir kişiyle istişare yapılıp olması lazım.
Evet. Evet. Şimdi onlar cesaret edemiyorlar sorunları dile getirmeye.
Şimdi yani biz
Cesaret edemiyorlar. Onları da anlayışla karşılıyorum bir noktaya kadar. Ama sizin sözünüz olacağız. Ben bunun sözünü veriyorum.
bu arada
Defalarca dile getirdim, yine dile getiririm. Gerekirse bakın o kadar büyük sorunlar var ki keşke bu sorunları çözebilseler. Bu çözülmeyecek sorun değil ki bu.
Tabii.
Ya kardeşim ihaleye girmişsin. Mazota zam gelmişse zamın karşılığını vereceksin. Bitti o kadar. Mazot 7 liraydı, oldu 23 lira. Aradaki farkı getireceğim, size vereceğim. Bu kadar basit. Dolayısıyla siz de zarar etmeyeceksiniz. Siz de şikayet etmeyeceksiniz. Sizin de çoluk çocuğunuz var. Siz çoluk çocuğunuza bakmak zorundasınız.
Yani
Alışveriş yapmak zorundasınız. Sizin de ihtiyaçlarınız var. Zarar ederseniz ne olacak? Zarar ederseniz Türkiye zarar edecek yani.
bir gün gelecek çıkamaz hale geleceğiz.
Kapattınız diyelim. Yani şimdi aynen yani şimdi Türkiye kötüye gidiyor.
Yani sona gelmek üzereyiz artık yani.
Ben bunun farkındayım zaten, biliyorum. Her vatandaş dert anlatıyor. Bunu da biliyorum. Sizden sadece sabır istiyorum.
Sabır 6 ay oldu başkanım.
Biraz sabır artı Sandık gelecek, elinizi vicdanınıza koyarak oy kullanın.
İnşallah.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ya
Elinizi vicdanınıza koyarak oy kullanın. Ben sizden onu istiyorum.
şöyle başkanım.
Çözülmeyecek hiçbir sorun da yoktur bakın.
Mutlaka.
Türkiye'nin bütün sorunları çözülür. Akılla, mantıkla çözülür. Siz öyle bir politika izleyeceksiniz ki kimse zarar etmeyecek kardeşim.
Mutlaka.
Çiftçi zarar ederse ne olur?
Şimdi benim sontaş,
Siz zarar ederseniz ne olur? Esnaf zarar ederse ne olur? Hep beraber batmış oluruz.
ben şimdi arazilerimize bakamayacağız. Ben geçen sene 22 milyar sontaj parası öderken bu sene ölecek 60 milyar.
Evet, evet.
Çiftçiliği diye yapamayacağız. Yani ben şimdi arkadaşlarımız çoğu diyor bir kilometre yere petrolü biz güğümden geliyoruz artık yani mazot.
Evet. Az önce kadınları dinledim. Onların da derdi var. Aynı sizin dertleriniz gibi.
Ya
Onlar da üzüm. Yani üzüm ya, buranın üzümü meşhurdur ya. Dünya çapında bir ürün bu üzüm. Ya nasıl zarar eder ya?
ihracatta en büyük,
Nasıl zarar eder ya üretici?
daha önceden biz 45 liraya saatini suluyorduk.
Evet.
Şu anda 125 milyon lira bir saat.
Ne işte?
Elektrik için fark edilen bu.
Evet, evet.
Kendi sontajımız olmuşken yani.
Kendi sontajımız olduğu halde
Evet. Evet.
Yoksa başka yerden sulusan zaten baş olmaz.
yani
Öyle. Onun da elektriği var.
Yani onun da elektriği var.
Evet.
Yani çok çok zor.
İnşallah bu elektriği bedava yapacağız. Çiftçi için ama.
İnşallah, inşallah, inşallah.
başkanım
Sadece çiftçi için, üretici
İnşallah çiftçi
biz de
için bedava
için.
şöyle bir şey söyleyelim.
yapacağız.
Bekliyorlar arkadaşlar.
Biz bu zamana kadar, yani bu zamana değil de geçen seçimlere kadar hep AK Parti'ye oy vermiştik.
Evet, evet.
Ama bizim fikirlerimiz hep değişti şu anda.
Evet, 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 evet.
Babam olsun, yani abim olsun, biz olalım. Yani biz sizin destekçiniziz. Bu saatten sonra her zaman sandıkta yanınızdayız inşallah.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Zaten bizim Özgür Bey her şeyi
Ben de size söz veriyorum. Evet.
Sağ olsun.
getiriyor, dile getiriyor.
Bütün sorunları çözeceğiz.
Vallahi her sizi dinliyoruz yani.
Bütün sorunları çözeceğiz. Peki.
Çok
Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
memnun oldum ben.
Eyvallah, eyvallah.
Süleyman ben Sarıbey.
Sağ olun.